Hepinize selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Cakarta'ya tekrar uçmak zorundayım. Orada tekrar evrak işlerim var. Başlıkta da gördüğünüz gibi sıkıntılar çıktı. Hem vizede hem de oturum izninde. Şimdi oraya gidince daha rahat sizlere daha bir rahat ortamda anlatacağım. Uçağa biraz geç kalıyordum. Yolda kaza vardı, trafiğe takıldık. Yani son dakika geldim. Yani geldiğimde uçak zaten böyle doluydu. Son girenlerdeyim. Yani son 5-10 dakika uçak kalkıyor. Orada görüşürüz. Sonra tekrar anlatacağım size neler oldu. Birazdan devam ederiz.
Serkan Gürer. Bana derler mixpaclife, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki.
İndik arkadaşlar. Endonezya'nın başkenti Cakarta'dayız. İlk defa sıkıntılı bir iniş yaşadım biliyor musunuz? İlk defa. Çok iyiydi, kalkış çok iyiydi, her şey çok iyiydi. İnerken bayağı bir sallandık. Bir de hani pilot sağa sola yatıran çok uçmuş insanlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Abi çok sert bir şekilde sola yatırıyordu, sağa yatırıyordu. İnerken de çok sallandık. İlk defa böyle bir şey başıma geldi ya. Yani çok uçtum ama ilk defa gerildim inerken ya gerçekten. Bilmiyorum yani. Bir de acayip bir şekilde sesliydi içerisi. Yani motor sanki dışarıda değil de içeride gibiydi. Yani acayip bir uçuştu ya ben. Uçak da güzel bir uçak aslında. Neyse. Hadi gidelim. Ya gülüyorum da harbiden gerildim yani. O yüzden gülüyorum. Yani hala başım dönüyor ya. Bayağı bir sarsıldık ya. Yani çok sallandı inerken aşırı bir şekilde. İlginç yani. Böyle bizim valizimiz yok. Beklemeyeceğiz. Yoksa burada var ya yani en az 1 saat 2 saat beklenir yani. Dışarı çıkalım, taksi bulalım. Türk konsolosluğuna gideceğiz direkt. Orada bir evrak alacağız. Size de detayları anlatacağım. Önemli arkadaşlar, bu çok önemli. Yani bu bilgileri vereceğim sizlere. Gelmek isteyen birçok kişi var biliyorum. Gelen birçok kişi var. O yüzden Endonezya'da evrak işleri sürekli değişiyor. Bunu güncel olarak kesinlikle bilgi alın, öyle gelin yani. Yoksa mağdur olursunuz. Evet, çıktık. Arkadaşlar burada Taksiler, tamam mı? Özel taksi, mavi taksiler var ya hepsi. Ya burada çok dikkatli olacaksınız. Yani 2 katı falan değil. Abartmıyorum, 2 katı falan değil. 3, 4, 5 katı bile söyleyenler oluyor. Bir uygulama var. Uygulama üzerinden çağırabilirsiniz ama ben yapamadım mesela. Benim çünkü hattımı kabul etmedi. Burada pazarlık veya birisinden Grab uygulaması var. Birisinden taksi çağıracaksın. Bu şekilde daha uyguna gidersin. Ya bunu da söylemiş olayım çünkü gerçekten bayağı pahalı oluyor. Burada böyle büyük otobüsler var. Nereye gidiyor bilmiyorum. Gerçi yazıyor ön tarafta ama. Şimdi biz konsolosluk kapanmadan oraya gideceğiz. O yüzden taksiye bineceğim. Taksi az önce sordum. 250 çekti de o 150'ye falan gider. O yüzden şu arkadan başlayacağım sormaya. Uygun fiyat diyene gideceğiz işte. Böyle arkadaşlar, yani burada taksi biraz uğraştırıyor. Yapacak bir şey yok. Gerçi bu her yerde var. Yani İstanbul'da da yapıyorlar. Antalya'da da yapıyorlar. Doğruya doğru olalım değil mi? Şey değil yani, fazla istiyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi taksimizi bulup devam edeceğiz. Şimdi bak bu yeşil giyinenler var ya, Grab olan. Burada şimdi yardımcı oluyor. En uygun bunlar gidiyor arkadaşlar. Hiç o mavi taksilere, siyah taksilere sakın yanaşmayın. 2-3 katı ödersiniz. Dediğim gibi burada yardımcı oluyor. Yarı fiyatına gidersin. Hatta 3'te 1 fiyatına gidersin. Şimdi çağıracak. Sonra yolculuk başlıyor. Evet, yani kısacası şöyle. Eğer uygulama yoksa bile burada bu Grab'in çalışanları var. Onlara söylüyorsun. Onlar telefondan çağırıyor senin için. Bu kadar basit. Şimdi bana en son 250 demişlerdi. Bunlar 170'e götürüyor. Ama başkaları 400-450 bile söyledi. Ya ben ilk geldiğimde burada ya çok fazla söylemiyordur diye bindim abi, 3-4 katı ödemişim. O yüzden o gün bugündür çözdük işi. Böyle devam. Grab abi, unutmayın.
Itu bersihnya kali.
Geldi abi, benim araç bu.
Ya.
Ya thank you ya.
Thank you, Yuan.
Thank you. Ya.
In here.
İyi, okey. Ya pandemi olayı var ya, arkada daha arkaya geçeyim ya, daha rahat olur, boş ver.
Nggak ada ya. Ini 170.
Oh, itu kotor ya?
Ya, kotor. Pokoknya dia bayar 170 belum sama tol Bang Lukman ya.
Iya, siap siap Bang.
Thank you, Serkan.
Okay, thank you.
Oh, ini tunai ya?
Thank you.
Yo, thank you.
Ini tunai ya?
Tunai.
Oh ya. Makasih, Bang.
Ya, sama-sama.
Hadi konsolosluğa gidelim.
Oke.
Yoldayız. Şimdi birazdan orada oluruz. Oralarda zaten çekim yapmak yasak arkadaşlar. İçeride zaten yasak. İçeri girerim. Evrak işimi bitiririm. Sonra rahat rahat sizinle de sohbet ederiz. Neden geldim? Hangi evrak almak zorundayım? Gelirken size bir evrak söyleyeceğim. Onu kesinlikle getirin. Ne olur ne olmaz. Yani dediğim gibi burada bir de bölge bölge değişiyor. Yani Bali'de istiyorlar, Cakarta'da istemiyorlar, Bogor'da istiyorlar. Yani başka, yani bölge bölge bu prosedür değişiyor. Şöyle bir şey de var. Evleneceğiniz kişinin dini de çok önemli. Mesela Müslümanla Müslüman daha kolay evleniyor. Hindu'yla Müslüman daha zor evleniyor. Hristiyanla hep prosedürler değişiyor. Benim eşim Hindu ya. Galiba onunla ilgili mi bilmiyorum. Neyse. O zaman işlerimi halledeyim, açacağım. Okay, I pay. Konsolosluktan çıktım. Şimdi bir arkadaşla buluşuyoruz. Takipçim. Thank you ya. Evet. Birazdan anlatacağım arkadaşlar. Neler oldu, neler lazımdı. Şimdi bir takipçimle buluşuyorum. Bali'ye geldi daha önce. Görüşemedik. Abi o zaman gel bari Cakarta'ya geldim, burada görüşelim dedi. Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın? Hoş geldin.
İyidir, hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Evet, biz müsait bir yere oturalım, sonra devam edelim arkadaşlar. Hem de tanışalım biraz. Birazdan yine müsait bir yerde yine sohbet ederiz ama şimdi kendisiyle konuşuyorum. Sen
Bir aydır buradayım.
bir aydır buradasın. Arabayla buradan ta Bali'ye kadar gittin.
Jakarta'dan başladım Bali'ye kadar geze geze.
Evet.
Tekrar Bali'den Jogja'ya, Jogja'dan uçakla buraya geldim. Artık Türkiye'ye döneceğim.
Vay be, çok güzel, çok iyi. Oradan tekneyle geçiyor değil mi araba?
Feribotla.
Feribotla geçiyor.
Banyuwangi'den karşı, oranın adını unuttum. O karşı tarafa Bali'ye geçiyor.
Evet. Öyle bir tur ben de yapmak istiyorum da şeyde bir motorla da gidiliyor, şeyde arabayla da.
Yani tecrübe ama yollar çok kötü. <laughs>
Onu ben çok iyi biliyorum.
Çok çok kötü.
O yüzden de küçük bir araba aldım ben.
60 kilometre yolu 2 saatte gidiyorsun.
Aynen öyle. Özellikle Bali çok şey değil mi? Ya, yolları dar yani, yoksa.
Yani şöyle buradan başlıyorsun Solo'ya kadar sözde otoban, paralı yol ama çok kötü.
Evet. Evet.
Ha gene diğer yollara göre iyi ama Biraz yorucu.
Evet. Evet.
Virajları seven ya da araba kullanmayı seviyorsanız gidebilirsiniz.
Evet. Sen burada evlisin galiba değil mi?
Ama yorucu. Evet. Eşim buralı.
Eşin buralı, sen gidip geliyor musun?
Ben gidip geliyorum. 4 yıldır evliyim.
Aa ne güzel. Aa ne güzel.
Hı hı.
Burada niye yaşamıyorsun?
İşim o Türkiye'de.
Aa değil mi?
Hı hı.
Mecburen şey yapıyorsun.
Mecburen. Belki burada bakacağız.
Ama seviyorsun değil mi buraları?
Tabii güzel yer.
Evet.
Güzel.
İyi arkadaşlar, burada zaten ses çok, trafik var. Müsait bir yere oturalım, sonra devam edelim. Hem de sizlere neler gerekti onlar için de bilgiler vereceğim. Hadi devam edelim. Hepinize ertesi günden merhabalar. Dün çok yorgundum. Arkadaşla buluştuk en sonunda. Bir restoran baktık. Bulamadık. Uzaktı. Sonra McDonald's gördük. Oraya oturduk. Orada çok güzel sohbet, muhabbet. Gerçekten tanıştığıma da çok memnun oldum. Böyle gittiğim yerlerde insanlar bana yazması, onlarla görüşmem çok güzel. Yani muhabbetimiz dün çok iyiydi. Çok memnun oldum. Daha sonra otele geldim. Otelde de işte bayağı yorgundum. Artık kamerayı açamadım. Şimdi dün biliyorsunuz Türk konsolosluğuna gittim. Orada evrak lazımdı. Arkadaşlar benden doğum belgesi istediler. Doğum belgesi çocuğum için istediler. Benim için de istediler. Yani şöyle bir durum var. Birçok yerde istenmiyor diye biliyorum. Ama diyoruz ya, Endonezya'nın bölge bölge değişiyor. Yani gitmeden, yani evlilik yapmadan kesinlikle çok önemli, bak bu bilgileri net bir şekilde öğrenin bildiğiniz kişilerden. Ki burada mağduriyet yaşamayın. Yani geldiğinizde doğum belgesi getirin abi. Yani evlenecek kişiler için söylüyorum. Doğum belgesi Türkiye'de ücretsiz, hem de yani 2 dakika çıkıyor. Koyun yani ıslak imzalı şekilde, E-Devlet'ten falan değil. Islak imzalı, kesinlikle yanınıza getirin. Benden istendi. O yüzden 2 defa bak vizeyi uzatmadılar. Oturum da vermediler. Bana verdiler ama benim yanımda vardı. Öylesine almıştım biliyor musun doğum belgesi. Yani ne olur ne olmaz başka bir şey için lazım olur diye almıştım. Lazım oldu. Benim çocuğumun ama almadım doğum belgesini. Ondan istediler. Tekrar bir daha buraya gelmek zorunda kaldım. Bilginiz olsun. Yani bu çok önemli bir konu. Benim Kitas yakında onaylanıyor. Yani benim oturum iznimi alıyorum ama çocuğa vermediler. Çocuğa vermedikleri zaman da benim için hiçbir anlamı yok ki. O zaman yine giriş çıkış yapmak zorundasın veya bir sürü problem olacak. İşte bakalım hallediyoruz yakında. Ondan sonra zaten yurt dışı gezilerimiz başlayacak bildiğiniz üzere. Bu arada hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kanal büyümeye devam ediyor. Sizden de yorum ve beğenilerle desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir süre Cakarta'da olacağım. Endonezya'nın başkentinden size videolar gelecek. Daha sonra Bali'ye geçeceğiz. Vize işlemleri bittiği andan itibaren yurt dışı gezilerimiz başlıyor. Size çok güzel yerleri göstermek istiyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Serkan Gürer.
Bunu derler Mix Pack Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.